In the early 1900s, a series of remarkable stone structures were discovered in remote locations around the world. These amazing artifacts, known as stone stargates, captivated the imagination of archaeologists, historians, and conspiracy theorists alike. Carved with intricate patterns and symbols, their true purpose remained shrouded in mystery. Ancient folklore, however, spoke of these stargates as devices used by civilizations from distant solar systems to travel across the cosmos. By the 1950s, almost all the stargates had vanished without a trace, fueling rumors of government cover-ups and hidden agendas. Some theorized that governments around the world systematically confiscated the stargates and concealed them in top-secret facilities. Their whereabouts remain unknown.
Twitter'da yayınlanan bir paylaşım insanların yıldız geçitleri hakkında tekrar düşünmesine neden oldu. İddiaya göre yıldız geçitleri başka evrenlere açılan birer portal işlevi görüyor. İlk olarak 1994 yılında vizyona giren aynı isimli bir filmle tanınmaya başlandı. Twitter paylaşımında ise yıldız geçitlerinin eski zamanlardan beri var olduğu ve fotoğraflarla kanıtlandığı ileri sürülüyordu. Özellikle paylaşımdaki siyah beyaz eski fotoğraflar gerçekten bir zamanlar yıldız geçitleri bulunduğuna kanıt olabilecek gibiydi. Ancak videodaki isim dikkatleri çekti. Cable Adams. TikTok'taki bu profile girdiğimizde hesap sahibi kişinin bir sanal gerçeklik heykeltıraşı ve konsept sanatçısı olduğunu görüyoruz. Bu videodaki fotoğraflar da yapay zeka desteğiyle hazırlanmış oldukça gerçekçi görseller. Yapay zekanın başımıza daha çok çorap öreceğini söyleyebiliriz. Yine internette paylaşılan bu fotoğraf ise dev insan fenomenine kanıt olarak sunulabilecek oldukça gerçekçi bir görsel. Ancak yine bu fotoğraf da Midjourney isimli yapay zeka uygulamasıyla hazırlanmış. Yapay zeka ve deepfake insanın başını daha çok ağrıtacak gibi görünüyor. Çok insanı manipüle edecek uygulamalar olma yolunda hızla ilerlemeye devam ediyor. Mesela bu gördüğünüz kişi Tom Cruise değil. Yapay zeka ve deepfake ile insanlar çok rahat bir şekilde kandırılabilecek, çeşitli alanlarda yapacakları tercihleri bile yönlendirilebilecektir. Umarız bu duruma birileri dur der ve bu uygulamalar sadece bilimsel alanda kullanılır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I beat China all the time. When was the last time you saw a Chevrolet in Tokyo?
Mr. Gorbachev, I'm not <laughs> nervous. I don't.